Şimdi bakalım neler var. Süslü parantezleri kullanarak çift tırnak arasında değişken ekrana yazdırıldığını görsel olarak da belirtebilirsiniz. Bu kodun daha okunabilir olması için kullanılır. Yani burada süslü parantezlerin içindeyken kodun daha algılanabilir olmasını sağlayabiliriz. Burada hangi yolu tercih ederseniz artık o size kalıyor. Pratik olarak dolarla yazmaya alıştıysanız onu kullanabilirsiniz ya da ileride döneceğim, daha açık kodlarım olsun derseniz de süslü parantezleri kullanabilirsiniz. Nokta operatöründen bahsetmiştik. Nokta operatörü birleştirmeyi sağlıyor. Çift tırnaklar için de birleştirme sağlayabilir. Ona da şöyle diyelim. Dolar değer 2 diyelim. Dolar 2, buna da 2014 diyelim. Hatta boşluk bırakalım, 2014 diyelim. Bakın şimdi echo dersek dolar dolar değer diyorum. Nokta dolar değer 2. Burada boşluk bırakmak zorunda değilim. Bu ikisi birbiriyle birleşecek. Bakarsak yine aynı yazı karşımıza geldi. Yani merhaba PHP 2014. Bu şekilde yazıyla illaki birleştirmek zorunda değiliz. Değişkenle de birleştirebiliriz. İki değişkeni noktayla birleştirebiliriz. Hatta araya boşluk bırakabiliriz. Buraya tire tire yapabiliriz. Birden fazla birleştirme yapabiliriz. Bunun ile bu, bunun ile bu birbirine bu şekilde zincirleyebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi bu da bir birleştirme. Burası da önemli. Nokta operatörü birden fazla kullanılabilir. Evet.